Kendimi kötü hissediyorum kuzen. Hata bende, hep ben seni gaza getirdim.
Ama ben de mal gibi inanmak istedim.
Oğlum burnumuzun dibinde sevgili olmuşlar, haberimiz yok.
Anlamadım.
Oğlum Mazlum abi de buluşuyorlarmış işte. Görmedin mi bunu?
Bana yalan söylemiş.
Kuzen bilmiyor muydun?
Tamam abi, ver sen bana onu. Bugün Ömer'e bir şey oldu. Okula kadar iyiydi. Sonra Oğulcan'a başım ağrıyor demiş. Çıktı gitti.
Demek bir şey yapmadın ha? Demek kız kendi kafasında kurdu öyle mi?
Ömer, abi ne oluyor?
Bana aptal muamelesi yapmayı kes. Duydun mu beni? Yeter!
Senin derdin ne oğlum? Konuştuk ya bugün. Neyin peşindesin sen hala?
Bana yalan söyledin. Melisa'yla aramızda bir şey yok dedin.
Bir şey yok. Ne dediysem o. Kes artık uzatma.
Bu ne o zaman? Ha? Bu ne? Beraber takılıyormuşsunuz. Hayırlı olsun.
Öylesine bir buluşmaya mı takıldın? Hı? Bir tane fotoğrafa baktın. Ondan sonra da benim abim yalancı mı dedin?
Öylesine ha?
Hı.
Öylesine. Senin Melisa'yla öylesine ne işin olabilir?
Bilmiyordum lan! Bilmiyordum! Mazlum çağırmış. Ben de gidince gördüm.
Ama eve gelip bana hiçbir şey söylemedin. Çünkü ben burada salak salak Melisa hayali kuruyordum. Bozmak istemedin değil mi abi?
Abi.
Bana bak bana. Acıdın değil mi? Acıdın bana, ondan sustun. Kabul et. Acıdın değil mi?
Ömer, bak fazla saçmalıyorsun. Yeter.
Ben sana güvendim ya. Ben sana abim diye sırtımı yasladım, sırrımı verdim.
Yazıklar olsun sana.
Pişman olacağın laflar etme.
Evet pişmanım. Ama seninle burada yaşadığım için pişman.
Ömer nereye?
Gideceğim buradan. Teyzem birinizi Almanya'ya alırım demişti. Gideceğim bir şekilde.
Hiçbir yere gidemezsin. Kendine gel.
Anam değilsin, babam değilsin. Karışma bana.
Karışırım. Eğer ben canımı dişime takıp da sizin için her şeye katlanıyorsam karışırım. Bu evin büyüğü hala benim.
Sırf sen mi katlanıyorsun ya? Harbiden böyle mi zannediyorsun? Ya akbilimiz yok diye okula yürüdüğümüzü biliyor musun sen? Ha? Bakkala para veremedin diye manavın çöpünden yiyecek topladığımızdan haberin var mı? Yok. Niye biliyor musun? Sen üzülme diye, sana yük olmayalım diye. Arkamdan iş çevirip sevdiğim kıza takıl diye değil.
Ben kötü, yanlış hiçbir şey yapmadım. Neye inanmak istiyorsan inan. Ama bu böyle.
Abi. Gideyim mi peşinden?
Yok. Bir dolaşır gelir abim. Bizi terk etmek istemez.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.